Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı günler değerli dinleyiciler. Ee, iftar sohbeti programında birlikteyiz. Ben Deniz, Ahmet Taş getiren, muhterem Nurettin Yıldız hocamlayız. Hocam, hoş geldiniz. Hoş Afiyet versiniz inşallah. İbadetlerimiz kabul olur. Amin inşallah. inşallah. Ee, hocam sohbet ediyoruz. Yani iki sohbet yaptık zaten Estağfurullah ee, Ramazan'da kendi kendimizi toparlamaktan bahsediyoruz Ramazanımızı içi dolu gerçekten Rabbimizi hoşnut edecek ibadet e, kıvamının ağır hakkını verecek bir Ramazan yaşayalım bunun içinde e, Müslümanlığımızıza bakalım yani Müslümanlık hayatın her alanında, iş hayatımızda, aile hayatımızda diyelim ki radyoda yayın hayatımızda, sokakta, evde vesaire. Yani bazen mesela Ramazanı da bütün bu hayattan ayırdığımız oluyor hocam. Yani Ramazan sanki ya da mesela diğer ibadetlerimizi e diyelim ki namazımızı hayattan ayırdığımız, haccımızı hayattan ayırdığımız ya da hacca gidince hayattan koptuğumuz durumlar oluyor. Yani Ramazan'ın bir Müslüman hayatına yeniden e, yani dönüş gitmek değil de belki azalmış alanlarımızı yeniden ihya gibi bir mevsim de olması, öyle bir bakmamız kendimize. E bunu yani hep diyorum mesela Amen tümüze bakmamız geçen sohbette yani gelin imanımızı yenileyelim dediğini sahabinin ashabı ashab Kiram'ın ifade etmiştiniz yani ibadet hayatımıza belki ahlak mesela değil mi hocam yani ahlaki hayatımıza bakmak. Yani diyelim oruçlu trafiğe çıktık ama birbirimizin canına kıyıyoruz. Yani iftara yetişeceğiz diye vesaire mesela. Ama bizim iftar var evde geç kalıyorum. Geç kalıyorum. Başka Alışverişte yok. bir ahlak özeni mesela gösterip göstermediğimiz ya yani bütün bunlar yani bir kere daha bakalım bugün inşallah hocam. İnşallah. Ee, Ramazanla birlikte hayatımıza. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim sözlerimizi kendi nefsimize uygulamayı da bize kolay kılsın. Amin. Dinlediklerimizde Amin. amel etmeyi de, ihlas amel etmeyi de müyesser kılsın. Hocam benim, ben de hayatın içinde bir insanım. Bu sokaklarda yaşıyorum. Benim de evim var. Gördüğüm ya da beni etkileyen boyutuyla Ramazanımızın Havasını kaçıran delik kulaklarıdır. Ramazani Şerif'te biriktirdiklerimiz, e, insani ilişkilerimiz, ekonomik de olsa e, bağlantılarımız sebebiyle ciddi bir sorun yaşıyor. Kul hakları. Kul hakları boyutu. Yalnız kul hakkı fırından ekmek çalmaktır şüphesiz. Gece kornaya basmaktır. Yani fırından ekmek çalmak herkes Kulak, göz, bilir kul hakkı bil, olduğu biliyor gece korna çalmak gece kornaya çalmak evet bugün buraya gelmeden e, bir yere davetliydim yanıma bir genç oturdu şirkette için sohbet için sakallı bir genç e, özellikle yanıma oturmak istedi ben de ona yer açtım baktım böyle seke seke geliyor otururken de benim e, yani onun sağ kolu benim tarafımda oldu halde sol koluna tutunup otundu ben elimi uzattım hoş geldin diye sol elini uzattı hmm. baktım e, elinde e, hareketsizlik var neyse hoş geldin dedikten sonra dedim ki e, hmm. ne oldu koluna dedim doğum hatası dedi hmm. yanlış mı doğdun dedim <laughs> yok dedi ebe hatası dedi. dikkatsizlik yapmış kas sorunum var dedi kaç yaşındasın dedim 20 yaşındayım dedi ee, ne kadar hatam var dedim. Şu anda yüzde %40 dedi. Daha önce ne yüzde doksanlardaydı dedi. Yani ne kadar özür var? Yani özür. Yani ne kadar hatalı kullanıyorsun kolunu manasında dedim. Yüzde doksandı dedi. İşte yirmi senede tedaviyle yüzde kırka kadar düştü. Daha düzelecek mi dedim. Daha ötesi yokmuş dedi. Sakallı da böyle nur yüzlü bir genç. Peki dedim. E, ebe hatası mı dedim. Raporda öyle yazıyor dedi. Evet. ebe hatası doğumda hata dedi dikkatsizlik yapmış dedi hocam çok önemli dedim tazminat filan aldı mı baban dedim dedi babam alsa ne olacak dedi görüyorsun bu gençlerin arasında ben senin yanına oturmam bile sorun oldu dedi babam tazminat alsa ne olacak ki dedi evet. çok etkilendim bu sözden evet, evet. yüreğinde çocuğun o ebeyle kıyamet günü görüşme var evet. Tabi Allah ahkemül hakimindir. Ebenin fiilen hatası yok. Çocuğun kaderinde bu vardı gene vardı da yani ebenin sıfır hatası olduğu sorunu ortadaysa bir sorun yok. gün evet. Ebeye bir sorun yok yani ebelik cinayet değil. Ama o esnada sağa sola bakıyorduysa evde eşiyle kavga ettiği tartışmanın gerginliğiyle çocuğa birden asıldıysa bu çocuk 20 senedir o ebeyle hesaplaşacağı günü bekliyor. Bu cümleyi not ettim hocam. Evet. Ben. Babam tazminat alsa ne olacak ki dedi. Evet. Ben senin yanına oturamadım bile dedi. Ya. Baktım yüreğinde böyle can hıraş bir kıyameti bekleme şeyi var. Sordum namaz nasıl kılıyorsun filan tarif etti. Böyle kılıyorum dedi. Ee, sol elinden başka bir şeyini kullanamıyor. Sağ eli böyle 10 santim aşağı yukarı hareket ediyor sadece. Belki milyonlarca insanın içinde Böyle o günü bekleme var. bekleme şeyi Vartem. vardır. Bu mümin efendim. çocuk da bekliyor. Evet. Mümin olmayan ne bekliyor peki? Bu mümin 20 yaşında bir genç güzel e, şeyli baktım yani imanı böyle kavi bir çocuk. Ama yarın akşam o mahkeme kurulacak diye bekliyor. Evet. Oturdum 5-10 dakika iltifat ettim ilgilendim. E, seninle muhakkak görüşmek istiyorum filan dedim. E, ama her halükarda kul hakkı Ramazan'da da bayramda da bir dert başımızda hocam. Şehidin bile kıyamet günü başının derdidir kulakları. hakları. Şehit halbuki. Yani kul hakkıyla gitmemek lazım. Gitmemek lazım. Ramazan ki yüzde temizlenme mevsimidir. Kul hakkını temizlemiyor Ramazan. Evet. Böyle bir kir çıkarma özelliği yok Ramazan'ın. Şöyle temizliyor. Biriktiriyorsun hatimleri, sevapları, sadakaları alıyor adam onları. Ahiret. <laughs> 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 Öyle. Değil <laughs> <mi? Dolayısıyla> <gülüyor> <gülüyor> <sayesinde>, <gülüyor> de, sen iflas ediyorsun böylece. Evet, evet. Onun için Ramazan-ı Şerif'te hoca efendiler Allah razı olsun orucun ahkamını anlatıyorlar bize. Evet. Öğreniyoruz. İşte kadın çamaşır yıkarken ağzıma su kaçtı. İşte abdest alırken diyor soruyor. Öyle. Doğru. Ama şöyle bir kampanya yapabiliriz. Bu Ramazan-ı Şerif'i kul hakkı açısından bir de irdeleyelim ya. Evet. İftara giderken öndekini sıkıştırdın mı? En hassas alan o çünkü insan hayatı için. Marketten çocuklara bir şey alacağım derken park ettim benim yüzümden trafik iki dakika tıkandı mı? Evet. Yani eğer Ramazan kul hakkı hassasiyeti getirmiyorsa bize fazladan hem geçmiş kulakları birikimi açısından hem bu Ramazan'daki uygulamalarımızın kul hakkı ile çatıştığı yerler açısından bir hassasiyet getirmiyorsa bir de gelecekte Kul hakkı, disiplini, hassasiyeti terbiye yap yapması bakımından. Üç boyut diyelim. Geçmiş, şimdiki ve gelecek kul hakkı uygulamaları evet. açısından. O zaman Ramazan'ı ben başkalarına çalışıyorum demektir. <laughs> Çünkü hiç çare yok helalleşme olacak. Ölüm kurtarmıyor helalleşmeden. Evet. Hacca gidiyorsun, iyi Müslüman oluyorsun, istiğfar ediyorsun. Bunların hiçbiri kul hakkından kurtarmıyor. Allah erhamurrahimindir o, o mağfiret ediyor rahmeti diyor. sonsuzdur o ona diyecek yok ama kul hakkına da karışmıyor Erhamur rahimin olduğu için sana acıdığı kadar öbür kuluna da acıyor, acıyor e dolayısıyla onun hakkını sildim senden dese bu rahmetine uymuyor allah Teala evet. sen de kulusun o da kulu evet. hatta kafirin hakkına bile karışmıyor adaleti evet. gereği karışmıyor zannediyorum bu Ramazan-ı Şerif'te trafikteki uygulamalarımız pişirdiğimiz pirzola köftelerimizin kokusunun apartmanda yayılması kul hakkı çeşidi evet kul hakkı çeşidi başka Hocam, bir kul... desem siz de çok inceltiyorsunuz Tamam pirzolayı pişirmeyelim o zaman hocam <laughs> madem inceltiyorum. Hocam, yani biz... ince bir iş. Değil evet. Biz ümmeti Muhammediz hocam. Orta Doğu'da bir din değiliz. Evet. Kainatın peygamberinin dinine bağlıyız. Biz öyle Orta Doğu'da e, bir, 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 aylığına, bir seneline gelmiş bir peygamber değiliz. Bu öyle bir peygamberin ümmeti değiliz. Elhamdülillah. Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden olan bir zolayı pişirirken dikkat edecek hocam. Evet. Yok bir çaresi. Düdüklü tencerede pişireceksin ve apartmana yaymayacaksın bu kokuyu eğer şey yoksa. Gerekiyorsa çocukların haşlama yemesin. Bütün apartman bu kokuyu duyacak, alternatifi yoksa yemesin. Evet. Çocuklarını çok yedireceksen köye gittiğinde, bir pikniğe gittiğinde et yedireceksin. Niye fedakarlık yapmayı çok görelim kendimize? Biz incelik istiyoruz başkalarından. Dolayısıyla sokakta çaldığım korna, gece hele çaldığım bir korna... ...trafikte verdiğim sıkışıklık, apartmandaki gürültüm, apartmandaki kokum ve isterseniz ben biraz daha incelteyim. Sofralardaki gündemimiz, konuştuğumuz insanlar, gıybetini yaptığımız, hmm. çekiştirdiğimiz insanlar kulak yap. Evet. Yani gıybet kadar da riskli bir kulak yok ortada. Çünkü maddi bir değeri yok birisinin arabasına vurdun. Mesela laflar şöyle başlıyor. Gıybet olmasın ama. Ha tabi hiç olmaz. Ondan sonra olmaz zaten. <laughs> gıybet olmasın ama diyor. Ondan sonra çatır çatır böyle doğruyor biçiyor falan. Zaten gıybet değildir diye üstüne yazdın mı gıybet olmuyor. Olmuyor ne? gibi evet. Bir ikincisi de ben bunu onun yüzüne de söylerim. Evet. Bu da bu da bir mazeret değil. değil mi? Yüzüne söyle. Yüzüne söylerim söyle, başka bir şey. ondan sonra karşılaşacağın şeye bak. Bu sebeple bu Ramazan-ı Şerif'imizi yani e, bizim ibadetlerimizde resmen hakkı olacaklardan kurtaracağımız bir Ramazan yapmamız lazım. Yani çalışıyoruz. Bunu şimdi. biraz açın hocam yani birkaç defadır söylüyorsunuz hani alacak götürecek burada şimdi efendimiz ne buyuruyor falan bunu açalım biraz. Ne yani. buyuruyor efendimiz evet. sallallahu aleyhi ve Müflis kimdir diyor. Şimdi müflis de yabancı bir kelime oldu tabi İflas evet. etmiş. Evet. Kimdir diyor? Diyorlar ki ya Resulullah iflas etmiş demek adamın sermayesi vardı bitirdi sermayesini. Dolayısıyla adam zenginken fakir oldu demektir. Evet. Buyruk efendimiz yok diyor. O yeniden sermaye bulma imkanı yok mu? Onun var diyorlar. O zaman niye ona müflis diyorsunuz ki diyor? Evet. Müflis kim biliyor musunuz diyor? Bir yığın sevap biriktirmiş. Gerçek müflis. Gerçek müflis. Sevap biriktirmiş. Kıyamet günü gelmiş. Dağlar gibi sevabı var adamın. Birini dövmüş. O ibadetlerden ona vermişler helalleşmek için. Evet. Mesela bir milyon namazı vardı diyelim. 500 binini o aldı götürdü. 500 bin binini, mi? 100 bin, bir tanesini götürdü diyelim. Evet. Bir tanesi terazi ağır basıp cenneti sokabilir çünkü. Ya. Götürüyor. Öbürüne sövmüş. Ona da haçtan veriyorlar. Öbürünün işte bir şeysini kırmış. Malına zarar vermiş. Ona oruçlardan veriyorlar. Bir de adam bakıyor ki cennete girmek için yeterli miktarda yok. Evet. Daha da kötüsü verecek sevabı kalmıyor bunun. Ama daha Helallik Yaptı. alacak konular da devam evet. ediyor. Kaynanasına hakaret etmiş. Gelinine zulmetmiş. Babasının kalan arazisinden çaktırmadan kardeşlerinden 50 metre kısmış bu tarafa. Allah. 20 senede ekmiş, bitmiş onu. Apartmanda gürültü yapmış. Alttaki ihtiyar sabaha kadar uyuyamamış. Bebek uyanmış onun gürültüsünden dolayı. Bunlar ne olacak? Biraz önce örnek verdik mesela. Genç sakat kalmış. Evet. Her babamın tazminatını ne yapayım ben Diyor kıyameti bekliyor Sende verecek namaz kalmamış O adamın günahlarından Sana aktarılıyor bu sefer Hayatında işlemediğin günahlar Senin dosyanda Sırtında taşıyacaksın e, Bu Günahların bedeli nerede cehennemde çekilecek İşte iflas budur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Onun için Ramazan-ı Şerif'te ortaklarımıza çalışmamamız lazım Burada belki şu geliyor aklıma hocam yani bu mahşer ortamını ne kadar dünyada biz yani duyarlı olarak hissediyoruz. Belki orada da problem var. Yani o önümüze gelecek mi, gelmeyecek mi? Yani mümini zamenna deriz de yani bunu hayatı yaşarken ya şu Ekrem Efendimizin var, sallallahu aleyhi ve sellemin e, tasvir ettiği manzara ne kadar mesela canlı. Yoksa bu ürkütmek için söylenmiş bir söz mü sanki? Yani öyle mi anlar insan? Ya. Yani ahiret hassasiyeti. Hakikat Rabbin huzurunda duruş hassasiyeti. Hakikat şu hocam. Ne kadar içimizde ise kıyamet o kadar iyi müminiz. Evet. Bunun hiç lahmacığı yok. Başka kaçacak evet, bir tarafı yok. Evet. Yani ahiret ne kadar sonraki bir şey ise ...imanda sonraki bir şeye dönüşüyor. Çünkü mümini bu hayatta mümin olarak tutan şey ahirete imanıdır. Ahiret iman bir puan kaybolduktan sonra yani iman bir puan aynı yerinde durmaz. Evet. Duramaz. Çünkü beni çalmaktan engelleyen, vurmaktan engelleyen, sabahleyin namaza kaldıran, Ramazan'da oruç tutturan şey cehennemdir. Kabirdir. Karşı yani orada Allah'ın huzuruna durunca yani, ak durabilmek. E, bunu bunu erittiğim zaman eriyen imanımdır aslında. Ve eriyen bugünkü Müslümanlığımdır. Evet. Bunu belki esasen konuşmamız lazım. Yani ahiret düşüncesi... ...bir öğrencinin sınav düşüncesi düzeyinin bile altına düştüyse... ...Müslümanlığı yaşayacak yer bulamayız biz. Evet. Yani öğrenci sınav korkusuyla ders çalışıyor. Allah rızası için ders çalışan bir öğrenci yoktur bu dünyada herhalde. Evet. Sonunda sınav var. Sonunda... Sınav demek ahiret demek bir mümin için. Bu ahiret hiç zayıflamamalı. Evet. Ahireti sembolize eden melekler de sağımızda solumuzda bekliyor. Onlar da zayıflamamalı. İşte Hasan Basri rahmetullahi aleyh'ten söz ettik ya sanki cehennemde yanmış gelmiş bir adam gibi evet. yaşıyordu. Evet. Bu iman meselesi. Evet. Yani herhalde bu yeniden bir tamir edilmesi gereken boyutumuz bizim. Yani Ramazan'da Hafif rütüş belki tarafımıza bir bakmak ha, lazım. Bu, bu Her tarafımıza bakmamız <laughs> lazım da buradan bakınca diğer pencerelerden de görülmüş oluyoruz. Evet. Yani bu taraftan baka, bakmayı becerebilirsek Çünkü açısı büyük olduğu için ahiret açısı oruç da içine giriyor. Kul hakkı da giriyor. Ee, Ramazan-ı Şerif'ten sonraki bayramlaşmalardaki hatalarımız da belki hepsi içine giriyor. Bunun için oturup da üstadım şunu söylemek istiyorum. Bu Ramazan'ı Mesela nasıl hani e, bir sistem hazırlıyorlar işte bu seneki e, işte ormana ağaç dikme diye bir politika diye hmm. bir dahaki senede suyunu kirletme diye biz bu Ramazan-ı şerifi kul haklarından arınma Ramazanı yaparız. Evet. Bir dahaki Ramazanımızı da işte namaz canlılığı ailece namaz canlılığı Ramazanı yapsak 30 senede zaten bizde milyonca şey istenmiyor iyi bir mümin olarak. Yani tamir görmüş sistem hatası olmayan bir mümin olarak Rabbimize gitmiş oluruz becerebilsek bunu. Tamamına yönelik bir kampanyada başarısız olabiliriz. Mesela 30 yaşında bir mümin ya da 30 senedir oruç tutan 40 yaşında 45 yaşında bir mümin toplu bir dönüşüm için başlayıp bırakabilir. Hmm. Yani zor çünkü toplu bir dönüşüm. Etrafın dönüşmüyor tek kalıyorsun bu dünyada. Yani ailece de yapsan etrafında bir eksiklik oluyor ama bir noktayı düzeltebiliriz. Belki şöyle de bir şey söylenebilir mi hocam? Yani ana esas çerçeve yani şu çerçevede asla fire olmamalı. Yani bu Ramazan ve her Ramazan şu çerçevede asla fire olmamalı. Evet şunu. İşte şu çerçeve dediğimiz şeye ne diyebiliriz? Tamam kul hakkını koyduk ama yani onun gibi daha da bence öncelikle ya ben Müslümanım dediğimizde olmazsa olmaz diye niteleyebileceğimiz böyle bir çerçeve olmalıdır. Yani bu çerçeveyi zaten Bunu hep diri tutmalıyız. Ramazandan önce biz diyorsunuz zahamentü esaslarını Hı. diri tutuyoruz diri tutuyoruz evet. bir insani ilişkilerimizi diri tutuyoruz evet. İki, üç aktif ibadetlerimizde ne kadar Kur'an okuyorum ne kadar namaz kılıyorum diri tutuyoruz kul haklarında diri tutuyoruz yani üzerimizde bir kul hakkı var mı diye diri tutuyoruz ne kadar üreten ne kadar tüketen bir müminim diri tutuyoruz yani İslam'ı tüketiyorum ben namazıyla vesaire ümmeti Muhammed'den bir parçayım ümmete dönüşümüm ne benim evet. bir dönüşüm yapıyor muyum ben ümmetim için yani ben varım diye ümmetim çok mini bir ölçüyle de olsa bir kazanç alıyor mu benden ümmetim gibi düşünceler yapabiliriz mesela ben bulunduğum için bu sokakta bu namaz kıldığım camide ben bulunduğum için Müslümanlara bir fark geliyor mu hmm. yoksa altı ay uğramasam bile aranmaz biri miyim Evet. Gibi ya, açılar yapabiliriz ama bunun en ideali evet. herkesin kendi çapına göre olanıdır. Hı -hı. Evet. Mesela sanayici bir kardeşimiz ee, ekonomik açıdan bunu değerlendirir. Benim varlığım bu mahalledeki müminlere bir katkı sağladı mı? Bunu bir mümin böyle ölçebilir. Ben Nurat'ın Yılmaz için belki ben müminim duyarlılığının e, hep diri olması lazım. Bu canlı olacak. Evet. Ben müminim sloganı canlı olacak. canlı olacak. Ama ben ve diğeri aynı değiliz. Evet. Ben Nurattin hocayım. Evet. Benim bulunduğum yerdeki katkım evet. veya zararım farklı. Evet. Siz e, gazeteciliği öne çıkmış bir müminsiniz. Sizinki farklı. Evet. Filanca sanayici kardeşimiz onunki farklı. Evet. Gencinki farklı, siyasetçinin ki farkı. Hepimiz aynı noktaya çullanmamız yanlış. Evet. Hepimizin aynı noktası Ramazan-ı Şerif. Oruç, evet. namaz, Kur'an. Hepimizin aynı noktası ama farklı artılarımız var bizim. Bu artıların toplamından ümmetimizi ayağa kaldıracağız. Yani havuza herkes kendi katacağı bir <laughs> şeysi var birimiz su taşıyacağız. Birimiz onun süzdürmesini yapacağız. Birimiz ısıtmasını yapacağız. Yani bir şey yapacak herkes. Ramazan-ı Şerif'te oruç, tut, oruç tutuyor olmam kendim için benim. Evet. Şu noktayı ben şahsi bir kanaat olarak biliyorum. Şimdi Ramazan-ı Şerif geliyor ya. Yakın bir dönemde Anadolu'dan bir kardeşler ziyaretime geldiler. İşte o hoş beşten sonra çok da dar bir zamanda geldikler için hemen dedim ki ne yaparsınız ne edersiniz dedim. Ee, bir tanesi hemen dedi ki biz Suriyeli göçmen kardeşlerimiz için yardım topluyoruz dedi. Ömrüm boyu hep yardım mı topluyorsun dedim. Yani yardım toplamak diye bir ibadet çeşidi mi çıktı dedim. Ben ne hiç görmedim bunu bir yerde dedim. Siz ne iş yapıyorsunuz dedim. Asgari ücretle bir fabrikada çalışıyor. Ya asgari ücretle çalışıyorsun. Senin yardım toplamanda sıkıntı var bir defa. Sen asgari ücretli birisin. Sen yardım toplayan adam olman sıkıntılı. Evet. Bugün değil ama yarın sıkıntılı. Evet. Kaza ara sen günün birinde bir bisiklet alsan çocuğuna. Asgari ücretle bisiklet nasıl aldın olacak? Ya. Şimdi bir şey çıktı. İyi Müslüman olmak için hemen Suriyeli kardeşlerimize yardım toplama. Yardım toplama diye bir ibadet yok bizde. Yardım etme diye bir ibadet var. Bir de elhamdülillah artık sivil toplum kuruluşlarımız da uzmanlaştılar. Evet. Yardım toplamayı profesyonel bir şekilde, şeffaf bir şekilde yapabiliyorlar. Yani üç kişi birleşip kendi aralarında hemen bir yardım toplama kampanyası yapıyorlar. Bu yanlış bir şey. Evet. Asıl görevimizi meşgul ediyor... Ve bizi riskli bir alana doğru itiyor. O noktada vazifemiz ne bizim? En yakın gördüğümüz, samimi gördüğümüz sivil toplum örgütün araya... ...bu mahallede filanca mümin kardeşimiz var. Suriyelidir, Erzurumludur, İstanbulludur neyse. Bu kardeşimize ilgilenebilirsiniz. Ben size adresini veriyorum. Selamun Aleyküm. Vazifemi evet, yaptım. Evet. Yoksa... Yapabiliyorsan kendin o sivil toplum kuruluşuna... Ha götür oraya ver. Yardımını yani, ver. Böyle... Cami kurur, kurar gibi yardım kuruluşu kurma mantığı... ...asıl vazifelerimizden bizi ihmal ediyor. Anlatacağım asıl nokta üstadım. Sonra buyurun dedim. Hoş geldiniz dedim. Çünkü çok hızlı bu konuya girdik. Biraz evet, da böyle evet. benim açımdan da sert çıkış oldu. Sonra helallik istedim bu kardeşimizden. Adam Adamcağız hocam iki çocuğu ve hanımından şikayet için bana gelmiş ama... Hmm. Hanımını bir anlattı ki yok eşi benzeri zulümde kadının. Evet kadın zulmediyor. Güya yani hmm. onun onu anlattığına göre. göre. Ama ben onu ikna ettim ki birilerine yardım toplamaya çalışırken kadını evde ihmal etmiş. Evet. Kadın da sinir sistemi bozulmuş. Hakikaten kadın zulmediyor ama ateşi tutuşturan bu. Evet. Keşke hiçbir Suriyeli'ye yardım etmeseydin de. <laughs> bu kadını da bu hale getirip kendin de İstanbul'a bana şikayete gelmeseydin dedim. Evet. Yani, yani burada aileyi ihmal etmiş ha, ya da bu... başka şeyler. Ya, ya bu aile canlı bir örnek, evet. çok yakın bir örnek evet. olduğu için şimdi bunu söyledim. Yani asıl vazifemiz bizim, biziz. Evet. Benim evet. bir numaralı vazifem benim nefsimi cehennemden kurtarmaktır. Belki bu alanları gerçekten bilmiyoruz hocam. Yani mesela Müslümanlığımızın aile içinde de bir anlamı olduğunu değil mi? Şüphesiz. Yani Aile içinde, çocuklarımızla asıl orada, ilişkide. Asıl orada. Eşimizle ilişkide bir anlamı olduğunu pek bilmiyoruz yani. Biliyorsak da hocam şimdi acil bir durum var filan kardeşlerimizin yardıma ihtiyacı. Evet doğru ama. Evet. Dediğim gibi elhamdülillah bu topraklar hocam 30 sene öncesi gibi değil yani ortada kalacak bir insan yok ya. Evet. Dünyanın Belki yüz ülkesine destek veren sivil toplum kuruluşlarımız var ya. Mesela bu vakfımız dünyanın bir ucundan öbür ucuna. Bırak, Vakfı ...bırak sen böyle makarna gönderme et gönderiyor ya. Evet. Ya bu nedir? Kurban gibi yani. Bu bu şükredilmesi gereken bir durum. Şey söylerdi hocam, Sabahattin Zaim hoca. Yani ne durumdayız falan e, Müslümanlar olarak? O derdi iyi durumdayız. Yani. Bu ilk İslami hizmetler başladığında Onların dönemi için. Onların siz dönemi, rakam söyleyin. 1950'leri e, söyleyin. 50'ler için. Tabii. Yani hakikaten böyle iftar vesaire bunlar düşünülemezdi bile. Ya yani Bir cami yapımı için para topladığınızda kağıt iki buçuk liralarla dolardı şeyin üzeri, serginin üzeri. Allah'a şükür şimdi siz dediğiniz hakikaten yüz ülkeye e, böyle Müslüman'ın şefkati, rahmeti ulaşıyor. Yani Burada bizim o profesyonelliğe destek olmamız lazım. Evet. O evet. profesyonelliğe. Şimdi Onları burada hakikaten iyi işleyen müesseseler haline getirmek lazım. Geldi de Hamdolsun. Geldi de elhamdülillah. Yani hem teknolojik açıdan geldi, evet, evet. Işte bilgisayar ortamında filan yere şu anda kolin ulaştı Afrika'nın bir köşesini diye burada görüyorsun. Görüyorsun. E, bu evet. büyük bir nimet evet, elhamdülillah. Kargo evet. şirketi gibi çalışıyor. Çalışıyor. Bu profesyonelliğe destek olmamız lazım bizim. Bir ikincisi benim asıl vazifem. Hı. Anadolu'nun bir kasabasında yardım görevlisi gibi çalışmak değil, yardıma muhtaç olmayan bir ailenin babası olmak daha önemli benim için. Her Müslüman böyle bir çaba içinde yani olsa. Neden? Benden şikayetçi bir kadın ve bu şikayette büyük oranda haklı. Ya da evlatlar ve benle bağı zayıflamış evlatlar varken filan yerin yetim çocuklarla ilgileniyorum sözü kurtarıcı değil hocam kıyamet günü. Evet. Ramazan-ı Şerif'te buna bir şekilde düzen verebiliriz. Evet. Vermek zorundayız. Bunu Ramazan yapamazsa başka iş yapacak bir kimse yok. Şaban bir daha yapamaz <laughs> bunu. Bunu yapacaksa Ramazan, Ramazan yapar. Hepimiz bir rikkat görüyoruz elhamdülillah. Ramazan'da bir rikkat oluyor. Kalplerimiz bir inceliyor. Elhamdülillah. Yani mesela şöyle bir örnek vereyim müsaadenizle biraz belki yani kaba olacak örneğim ama Ramazan-ı Şerif'te herkes bağışlasın artık. Evet. Şimdi ben Karadeniz adamıyım yani evet. bunu gizleyecek bir şey yok şimdi bir Karadeniz delikanlısı olarak hanımıma gün ortası gidip ya herhalde ben seni çok üzüyorum gel bir anlaşalım demek bana ağır kaçabilir yani akrabalarım bile gülebilir vay be vay be Nurettin ne yaptın <laughs> gibi fakat bunu Ramazan-ı Şerif'te yapsam evet ya müthiş hakikaten, bir şey olur yani. yani cennetlik bir şey olur hocam bu Yani, yani hocam, ablamız için hanımefendi için ...hanımı da... ...kocası da evde... ...mesela üç dört tane çocuğum da... ...bunu Ramazan'dan önce olsa... ...hayrola baba ölecek misin filan... ...deseler de... ...Ramazan-ı Şerif'in havası... ...en düşman adama bile... ...bunu yapmaya müsait... Evet. ...mesela iyi ki... ...katil... E, ...maktülden dolayı birbirine girmiş sülalede... ...Ramazan'da bu kampanya tutar... ...barıştırma kampanyası... Evet, evet, ...ama doğru. Ramazan'dan önce araya giren de gidebilir... <gülüyor> <gülüyor> Şimdi bunu yani Ramazan-ı Şerife o şeytanlar bağlanıyor hadisi var ya evet. fiilen böyle hocam. Elhamdülillah. Yani, yani evde bundan sonra birbirine hakkı hukuku tecavüz etmeyecek anne babalar, eşler olacağız kampanyası başlatılabilir mesela. mesela evet. Bu Ramazan bizim için Allah'ın izniyle dönüşüm Ramazanı olur o zaman. Ya. Çünkü biz kendi içimizde bu dönüşümü yapmadıkça dışarıdaki dönüşümler sadece sanal rüyalarımız bizim. Evet. gerçek değil. Evet. Yani evinde bir inkılap yapamamış mümin toplumu nasıl Allah'a doğru yönlendirecek? Ya. Samimi bir dövüştü. Biz bunu yapabiliriz. Evet. ...eşler yapabilirler. Yani böyle insan bazen kavga ederken biri tutsa beni diye düşünür ya. Yani hem diyemeyim hem dayak atmayayım diye. Ramazan o tutan kişidir işte. Evet, hocam. Çocuğa karşı da yapılabilir. Herkese karşı yapılabilir. ...haktı gitti sohbet. <laughs> Çok güzel konulara Temas ettiğiniz Allah razı olsun. Abi. İftar vakti geldi. Rabbim De, kabul amin. buyursun. Amin. Değerli dinleyiciler, bir iftar sohbetinin daha sonuna geldik. Top atıldı, atılacak. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz. Rabbim kabul buyursun ibadet. Abi.